Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adminin getirmesi gereken şeyleri söylüyorum. Hem de yağmur yağarken. Ben anlatırken evime şeyden çıkan ışığı yerleştireceğim. Neyse, hadi geçelim. Arkadaşlar, bence adminin getirmesi gereken ilk şey akvaryumlarda. Tamam, böyle bir akvaryum var ama mesela 3 tane balığın girdiği, 2 tane balığın girdiği akvaryum lazım. Yani birkaç tane balık girebilen büyük bir akvaryum olması lazım. Birinci istediğim şey bu. Çok istiyorum yani gelmesini. Çünkü birkaç tane balık koymak istiyorum içine. Şunu yerleştirelim bir dakika. Nerede olabilir? Her tarafa bakıyorum. Altın. Burada değil. Ya ben nasıl bunu düşünemedim? Burada tabii. Bunu koyalım. Yani şu akvaryum odam, biliyorsunuz videosunu çektiğim odaya daha çok balığın girebildiği bir akvaryum eklemek istiyorum. Yani 3 tane, 4 tane, 5 tane falan balığın girebildiği akvaryum gelse güzel olabilir. Ya da ikinci getirmesini istediğim şey mesela bir tane kıyafet bulayım. Mesela şunu alıyorsun. Sen şu saçın rengini böyle istemiyorsun. Kullanacaksın ama böyle istemiyorsun. Bu saçın şurada renk kategorileri olacak mesela. Turuncu, kırmızı, sarı, konuşamadım. Mavi, yeşil, beyaz, kahverengi, siyah, her rengin tonu olsun yani burada. Ki saç nasıl yakışıyor bu saça, öyle bakalım. Belki beğenmeyeceğiz yani o renge boyatınca. Beğenmeyeceğiz. O yüzden burada renkler olmasını istiyorum. İkinci şey. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci şeyi göstereceğim. Bir dakika. Bunu da erkekte göstereyim.
Mesela tüm kombin böyle. Sadece kız kombini var. Mesela erkek olsan erkek kombinini denemek istersin yani. Sen sadece kız kombinini almıyorsun ki. Erkek olsan denemek istersin. Şimdi bu saça tıklıyorsun. Ay pardon. Mesela şunu ve altı giyeceksin. Şu iki altı giy. İşte neyse konuşamadım. Şu bir dakika şöyle anlatayım size. Bu. Ama sen erkeksin. Şunlardan takmak istiyorsun ama sadece bir parçası takılıyor. Yani istediğimiz iki parçayı yani parçaları takma özelliği gelsin. Şöyle tıkladığımızda ikisi de gözükecek. Tekrar tıkladığımızda ikisi de silinecek işte. Yani ikisi de üzerimizden çıkacak. Mesela ben bunu tek görmek istemiyorum. İkisini birlikte görmek istiyorum. Ya da şöyle üçünü görmek istiyorum. Yani dediğim şey, tıkladığınızda o ikisinin de üçünün ya da dördünün gözükebilmesi. Bir dakika. Üçünün ya da dördünün gözükebilmesi, fark etmez kaç sayı olursa onların gözükebilmesi, tıkladığımızda hepsinin tıkladıklarımızın üstümüzde gözükebilmesi, tekrar tıkladığımızda onlara üstümüzden kalkması işte. Anladınız mı? <laughs> Bence anladınız. Anladın mı? Bence anladınız. Neyse. Kaçıncı şey? Üçüncü şey söyledim ben. Şimdi dördüncü şey ise şu. Ben bunu bir tane videomda da söyledim galiba. <laughs> Oturarak gidiyorum. Şimdi mesela yanlışlıkla suya düştünüz. Buradan çıkamıyorsunuz. Kolay yoldan çıkmak istiyorsunuz. İlla ya şuraya ya da şuraya gitmeniz lazım. Yani bu çıkılmayan yerlerden çıkabilme özelliği gelmesini istiyorum. Denizden çıkılmayan yerlerden böyle çıkılma özelliğinin gelmesini istiyorum. Yani böyle bir şey olabilmesi güzel olurdu. <laughs> Yani 2 saat oraya yüzmek gereğine kalmaz. Mesela bir dakika. Bu dördüncü istediğim şey işte. Şimdi beşinci, buradan da çıkma getir admin. Çıkamıyorum.
Şöyle gidelim. Dördüncü istediğim şey ise mağaranın biraz daha geniş olması. Mağarayı bir anda nasıl geniş olacak, ne yapacak admin, nasıl genişletecek diyebilirsiniz. Yapacağı tek şey şu. Sanki bir olay olmuş da bir dakika. Şöyle gidelim. Sanki burada bir patlama gerçekleşmiş. Bütün kreatör değil, adı neydi? Ha, yöneticiler de admin, Nimda, ondan sonra Gossip Girl filan burada patlamanın olduğu yerde şaşkın bir şekilde beklemeleri. Sky filan. Böyle şaşkın. Bir dakika, şaşkın işareti. Böyle patlama olmuş da. Şaşırma şey nerede? Böyle şaşırıyorlar. Böyle şaşırmaları ve buranın genişlemesi güzel olabilirdi. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.